Değişik böyle mecralardan bu konuyla ilgili bir açıklığa kavuşturmamız gereken bir problemimizin olduğunu gördüm. Allah Teala nasip ederse ruh ve hakikatle, gerçekten ruhla deyince Allah'ın indirdiği vahiy ile, çünkü o vahiy de o ruh indiriyor zaten. Ve hakikat. Hakikat nedir arkadaşlar? Allah'ın indirdiği kitaplarında anlattığı, muhafaza ettiği, hiçbir şekilde la tebdile, la mübeddile li kelimetillah, hiçbir şekilde bir değişikliğin olamayacağı. Buna inanıp bunu delil kabul etmek demektir. Ruhla ve hakikatle iman bize bütün kitapları asla birbirinden ayırmaksızın inanıp güvenmek, zerre bir nokta, bir harf değişmiş olacağına inanmamaktır arkadaşlar. Kitaplara iman etmek. Anlatabiliyor muyum? Yani Kur'an-ı Kerim'in siz nasıl ki içindeki bir kısım ayetleri kabul etmediğinizde Allah'tan bir şüpheniz olmuş oluyor. İstediğiniz kadar bu vahyin yazılış süreciyle ilgili kiminiz bir takım keçiler yedi, recm ayeti girmedi diyerek Kur'an-ı Kerim'in yazılı hale getirmiş olduğu zikri siz hafife alın. İsterseniz işte sizin bir şekilde oluşturduğunuz bir takım denetim mekanizmalarında uygun düşmesin. Hiçbir önemi yok arkadaşlar. Allah Teala'nın kitabı şöyle düşünün. Yeri göğü yaratan o. Yediren içiren o. Ağlatan güldüren o. Yani ben yazılı hale getirmeden bir yaprak bile düşmez diyor. Her şey kayıtlıdır diyor. Yani şimdi bütün bunlardan Allah'ın bir krallığının olduğunu, hükümranlığının olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Ağzımızdan çıkan sözler kayıt altına alınıyor. Yani ne bileyim işte öldüğümüzde gözümüzdeki perde açılıyor. İşte gözün artık keskindir hani görüyorsun değil mi? Yani 5 dakika önce böyle değildin yani. Eğleniyordun. Yani sarhoş oldun. Bir trafik kazasında. Yani 5 dakika önceki durumundan bambaşka bir durumla karşı karşıyasın şu an. Ve artık geri dönemiyorsun. Gerçeği anlıyorsun. Evet, Allah'ın kabul etmediğim, farkında olmadığım, aslında gözümden gizlenmiş bir krallığı varmış meğer. Şimdi iyi de ya biz bunu istemiyoruz. Biz bunu öldüğümüzde, ecel bizi yakaladığında, kaçtığınız ölüm, kendisinden kaçtığınız ölüm sizi yakalayacak diyor. Her şeyin bir vakti saati var. Öyle değil mi? Şimdi bu yüzden arkadaşlar istediğiniz kadar Allah'ın nasıl ki Kur'an-ı Kerim'den zerre bir şüphemiz yok bizim, yazılı hale getiren de Allah'ın yarattığı, yaşayan o Allah Teala yaşıyor arkadaşlar. Şu an bizi dinliyor.
Nasıl olabilir ki o kitaplarında herhangi bir şeyi içerisine sokuşturup çıkarabilirsiniz? Nasıl tebdil edebilirsiniz? Bakın, tebdil etmek bu demek. Şimdi bu demek olduğunu ben söylemem diye bir şey yok. Bunu Allah Teala'nın kendisinin açıklama metodu var arkadaşlar. Biz şimdiye kadar zannedersem doğru düzgün bunu anlatmadık. Çünkü odaklandığınız meseleyle ilgilidir. Biz İncil'de dendiği gibi siz diyor, biz bekledik ki hani siz artık böyle katı gıdalarla beslenirsiniz diyor Pavlus. Allah onunla beraber haşreyleyeceği, beraber yeniden yaşama kavuşturacağı salihlerden, nebilerden, resullerden, ona şahitlik edenlerden, onun yoluna tabi olanlardan, onun yoluna tabi olmak demek, yani Pavlus, Nebi, Resul olan Pavlus'un yoluna tabi olmak, emin olun arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'de İsa Mesih'in izini takip edenler, yani o KutsalRuh Meryem oğlu İsa aralarından ayrıldıktan sonra da elçilere vahyetti. İşte o Pavlus da 600 yıl sonra gelecek olan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin aleyhissalatü vesselamın izinden gidenler orayı bulacaktır. Yani Pavlus'un izinden gidenler de Muhammed aleyhissalatü vesselam'ı bulacaklardır. Ondan önce gittiğimizde Pavlus'a gidenler Meryem oğlu İsa Mesih'in yolunu takip etmiş olacaklar. Ondan önceki olanlar İbrahim'in yoluna kadar gidecek bu iş. Adem'in yoluna. Yani Allah taraftarı olmak, Allah'ın tek bir dini var arkadaşlar. Tek bir dini var kabul ettiği. Yani dini şöyle düşünün. Sizin için Allah'ın kitapları yaşadığınız şu an ne anlam ifade ediyor? Bunu belirleyen şey, bunu algılayış biçiminizle ilgili yaşamınız sizin Allah'ın dinini anlama biçiminize dönüşür. Bununla ilgili bir lafım yok benim. Bizim anlatmaya çalıştığımız şey Allah'ın kitaplarında anlattığı bir din var arkadaşlar. Ona İslam diyor işte Kur'an-ı Kerim. Havariler de teslim olduk. Biz Müslüman kimseleriz diyorlar ya Kur'an-ı Kerim'de. Siz neyin yani ayrımındasınız hala? Yani Allah-u Teala'nın kitaplarını ayırdığına dair elinizde Kur'an-ı Kerim'den getireceğiniz deliller olayı algılamadığınızı ortaya koyuyor. Bakın mesela işte kitapları elleriyle yazıp bu Allah katındandır dedikleri Bakara suresi 79. ayete gidelim arkadaşlar. Bakara suresi 79. ayet.
Kovulmuş, taşlanmış cin şeytanlarından ve onun insan dostlarından Allah'ım sana sığınıyoruz. Bu ne demekti? Her defasında söylüyorum. Birazdan Allah'ın muhafaza ettiği bir sözlerden, kelimelerden, bize ulaştırmış olduğu, üzerine aldığı bir kitaptan mesajlar okuyacağım. Her türlü insan ve cin şeytanlarının öğretilerinden, zihnimizde oluşturduğu algı dünyalarından tamamen sıyrılmayı istemeliyiz. Allah'ım, ben gerçekte senin ne istediğini öğrenmek, senin bana ne ulaştırdığını anlamak ve ona göre yaşamak istiyorum. Ben gerçekten seni seçiyorum. Ben kimseyi seçmiyorum. Artık ne şucuyum, ne bucuyum, ne şunu seviyorum, ne bunu sevmiyorum. Bu bir şey, böyle bir şey yok. Bizim için sen varsın. Senin kimi sevdiğini, kimi sevmediğini biz bilemeyiz. Ama sen kimi sevip kimi sevmeyeceğini ortaya koymuşsun. O da muhafaza etmeyi üzerine aldığın kitapların aracılığıyla bizi bunu bize ulaştırıyorsun. Yoksa hiçbirimiz seninle görüşemiyoruz. Konuşamıyoruz. Yani biz bunu algılayamıyoruz. Aslında o bizimle konuşuyor. <clears throat> Bunu söylüyor zaten. <clears throat> Şimdi Euzubillahimineşşeytanirracim. Bakara suresi 79. ayet arkadaşlar. Diyor ki, bir önceki ayete gideyim. Onların bir kısmı ümmidir. Kitabı değil, kitaba dair bir takım kurguları, bir takım algıları. Yani din budur. Allah'ın dini şudur kardeşim, işte şunu yaparsın. Kandil gecelerinde efendime söyleyeyim şeye gidersin, türbelere. Mutlaka Yahya Efendi'nin mesela işte türbesine gidilir. Efendim Eyüp Sultan'a gidilir. Efendim işte şuraya gidilir, buraya gidilir. Mescit mescit sabaha kadar diyelim ki cami cami dolaşılır. Sonra eve saat 3-3.30'da dönülür. Sabah namazı kılınmadan. Değil mi? Gece bitirmiş, işte gün sarkmış, böyle bir efendim bir şey kazandığımızı zannettiğimiz bir din algılayışı var kimi kardeşlerimizde, değil mi? Ya o kadar çok şekilde Allah'ın kitaplarını görmezlikten gelme şekli var ki. O yüzden açıklama kısmına dün paylaştığım bir şeyi ortaya koydum. Gerçekten Allah Teala'nın var ettiği bir gök kuşağı var arkadaşlar. Biz bu gök kuşağını Tevrat'ta Nuh'la yapılan yeni akti, yeni ahit gibi düşünün. Yani Nuh'un gemisiyle kurtulanlara Nuh'un kitabında, Nuh'a vahyedilmiş şey de yine Tevrat'ta. Anlatabiliyor muyum? Yani Allah'ın Başlangıçtan itibaren bize elimize ulaştırdığı çok değerli bir kitap var. Ama siz onu tabii böyle görmeyince orada Nuh'a verilenin nerede olduğunu göremiyorsunuz. Halbuki bütün nebilere ne yapıldı? Kitap ve hikmet verildi, değil mi? Hüküm içeren bilgiler verildi. Yani hüküm dediğimiz şey ne arkadaşlar? Böyle hukukçu arkadaşlarımız daha iyi bilirler. Son sözü söylemektir arkadaşlar. Hüküm, hakim, hekim, bakın hep son sözü söyler diye düşündüğümüzde bir anlam taşır bu. İşte Allah-u Teala'nın ilah oluş meselesi el ilahtır o. Yani ilahlığın kaynağıdır. Halbuki bu okuduğumuz kitaptaki ayetler de bize son sözü söylüyor. Bununla hükmedenler de işte vakit el verirse ilgili ayetlerde Yahudilerden, İsrailoğullarından ellerindeki kitapla hükmeden, yani son sözü söyleyen şahitler vardı diyor mesela. Yani Bakara suresi 78'de bakın onların bir kısmı ümmidir. Kitabı değil sadece kitaba dair kurguları bilir. Onlar sadece zanna dayalı konuşurlar. Şimdi biz zanna dayalı konuşmayanlar tarafındayız. Biz diyoruz ki arkadaşlar Allah-u Teala'nın yazılı hale getirdiği kitabından delillerle konuşuyoruz biz diyoruz. Biz bizimle ilgili sorunu, sıkıntıyı bu şekilde düşünün. Biz size elimizdeki, sizin de elinizdeki dünyanın her yerinde bir tanecik Kur'an-ı Kerim var, bir tanecik Tevrat var, bir tanecik İncil var arkadaşlar. Bunun ne demek olduğunu lütfen bir düşünün. Yani yüzlerce dilde diyelim ki yazılmış Kur'an-ı Kerim mealleri var ama bir tanecik Kur'an-ı Kerim var değil mi aslında? Allah'ın koruduğu, muhafaza ettiği. Şimdi İncil de böyle arkadaşlar. Bir tanecik bir İncil var. Onun çeşitli dillerde olan halleridir biricik olan. Yani her topluma kendi diliyle elçiler gönderdik diyor İbrahim Suresi 4. ayette. Şimdi Bakara 79'da bakın diyor ki فَوَيْلٌ لِلَّذ۪ينَ, vay bu şunu yapanlara. Vay şunu yapanlara. Yektubûnel kitap bi eydihim. Elleriyle kitap yazan. Elleriyle yazan. Kitap demek yani herhangi bir iki satır, bir paragraf, 4 sayfa. Yani mesela Yunus'un kitabı 4 sayfadır. Tevrat'ın içindedir Yunus Aleyhisselam'ın.
Sümme, bakın sonra yekulune haza min indillah. Bu Allah katındandır diyenlerin çekeceği var. Görüyor musun? Hem yazdıklarından dolayı çekecekleri var, hem kazandıklarından dolayı çekecekleri var. Şimdi bu bir ortaya konan bir ayet bu. Mesela işte efendim bak Tevrat ve İncil işte elleriyle yazmışlar. <laughs> İşte bakın bu size böyle cımbızla çekip delil diye sunanlar Allah taraftarı olmadıklarını anlasınlar diye söylüyorum. Allah taraftarı bağlantıyı koparmayacak. Şimdi sen bağlantıyı kopardın. Çünkü bir sonraki ayette elleriyle yazdıkları şeyin Talmud olduğunu anlıyoruz biz. Talmud. Şimdi Yahudilerde böyle bir mesele var arkadaşlar. Bir Talmud var, yazılı, sözlü Tevrat diye onlar kabul ediyor bunu. Bir de Tanak. Tanak, H bir de sonrasında. Yazılı Tevrat diyorlar buna. Anlatabiliyor muyum? Bunun ikisinin de ilahi olduğunu, Musa'ya verildiğini kabul ederler. Asla böyle bir şey söz konusu değil sevgili kardeşlerim. Biz bunun Hristiyan tarafında da, kendini Müslüman olarak nitelendiren tarafta da biz bu iddiaları görüyoruz. Öyle değil mi? Aynı iddialar var. Yani son sözü söyleyecek olan şey Allah'ın kitaplarında yazılı hale getirdiği hükümlerdir. Çünkü korunmuşluk onlara has bir durumdur. Kriter odur. Yani rivayet zincirindeki ya çok güzel bir insandı. Yani kıbleye karşı işte herhangi bir ayağını uzatmazdı. İşte şöyle iyi bir insandı, şöyle oruç tutardı, böyle güzeldi. Ya iyi de değerli kardeşlerim, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Allah Teala ona diyor ki sen münafıkları diyor isteseydim böyle alınlarında münafık diye yazardı. Sen de tanırdın ama sözlerinin içeriğinden diyor onları tanıyacaksın. Ne söylediklerinden, ne ortaya koyduklarından tanıyacaksın onları diyor. Yani isteseydim sana gösterirdim ama sözlerinin içeriğinden tanıyacaksın. Halbuki diyor sen onlara hayran kalıyorsun. Ağzından çıkan sözlere, şekle, şemale, anlatabiliyor muyum? Yani her şeyde öndeler. Her şeyi en iyi bilen onlar. En güzel konuşan onlar.
Her şeyi böyle yani biliyorlar yani. Şimdi bu hayran kalacağını Nebimize söylediği kişileri asıl tehlikeli olan, asıl düşman onlardır diyor Allah-u Teala. Dikkatli ol diyor Nebimize. Şimdi münafıklık bitti mi değerli kardeşlerim? Allah'ın sözleri yaşamıyor mu? Allah yaşamıyorsa sözleri de yaşamaz. Sözleri yaşıyorsa, Allah yaşıyorsa onun sözleri yaşıyordur. Yaşıyorsa hayatında onun sözleri senin için Allah yaşıyor demektir. Yoksa bunu ağzımla ben <clears throat> inanıyorum demenin bir kıymeti harbiyesi olmayacak ki. Şimdi kitap bakın ne diyor? 80. ayette Bakara suresi, hani elleriyle kitap yazanlar çekecekleri var dedi ya, Talmud olduğunu nereden anlayacağız? Bakın onlar o ateş bize sayılı günlerden başka, sayılı günler, sayılı. Bakın ve kalu derler ki len temessenen nar, bize temas etmeyecek ateş. İlla ancak eyyemen ma'dudeten, sayılı günler dışında bize ne yapmayacak? Bize temas etmeyecek. Yani bu kadar. Diyor ki Allah Teala, kul de ki ettehaztum indallahi ahden, Allah katından bir söz mü aldılar? Eğer öyleyse Allah sözünden dönmez. Bak, felen yuhlifallahu ahdehu em tekulu, ya da siz şunu mu söylüyorsunuz? Ala Allahi ma la ta'lemun, bilmediğiniz şeyler mi söylüyorsunuz? Yoksa yani hakikati bilmediğiniz şeyler mi söylüyorsunuz? Hayır. Bakın. Şimdi burada bakın ne diyor? Talmud'da arkadaşlar, mesela Tevrat'ta asla böyle bir şey bulamazsınız. Hani bunların Tanak dediği, efendim Tora dediğimiz, efendim işte Tevrat. Yani Allah Teala'nın Tevrat'ı biz indirdik dediği biricik bir kitap var diyorum ya. O kitapta böyle bir ayet, böyle bir söz yok arkadaşlar. Nerede var? Onların kutsal kabul ettikleri ama kesinlikle Allah katından olmayan Talmud kaynaklarında, nerede? Şabat diye bir bölümün 33. kısmın B fıkrasında. Diyor ki orada, kötülerin cehennemdeki cezası 12 ay sürer. En fazla 12 ay.
Bu süre içinde günahlarının kefareti ödenmiş olur. Bakın bu nerede? Elleriyle yazdıkları Talmud'da olan şeye Allah-u Teala itiraz ediyor. <laughs> İndirdiği ve muhafaza ettiği kitaba değil arkadaşlar. Bu inşallah yetsin size. Yani meselenin bu boyutu. Şimdi işin öbür boyutlarına bakacağız. <clears throat> Yani efendim peygamberlere iftiralar var Tevrat'ta. Nasıl Allah'ın kitabı olabilir? Peygamberlere iftiralar var. İşte Lut Aleyhisselam'a, Nuh Aleyhisselam'a şöyle iftiralar var, böyle iftiralar var. Bununla ilgili daha önce de söyledim. İnanıp güvenmediğiniz müddetçe bu şu aşamada sadece sizin küfrünüzü artırır. <clears throat> Ama yer yer zaten bununla ilgili çalışmalarımızı paylaştım yani. Efendim çoluk çocuk öldürün diyor. Bakın bunun işte bugün konuştuğumuz tahrif mi oldu, tebdil mi oldu dediğimiz kısımda bakın tahrif ediyor birileri size. Tahrif ne? Ben size geçen yaptığımız videoda öldürün çoluk, çocuk, kadın, her türlü ne varsa değil mi? Öldürün hepsini. Bunu ortaya koyduk arkadaşlar. Bu Amaleklilere Allah Teala'nın o kayaya vur dedik, su çıkartacağım dediği o Refidim bölgesi, Tevrat'ta bu anlatılıyor. Orada bu suyu biz el koyacağız deyip savaş açan bir kavim var. Amalekliler bunlar. Amalekliler. Allah Teala'nın bir cezası yeryüzünde onların adını sileceğim deyip bunu icra etmesinin neyine şaşırıyoruz? Bakın ne oldu? Patladı. Şimdi efendim indirdi, korudu ama gizlediler. Sakladılar. Hala göstermiyorlar. Şurada, burada. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Allah Teala'nın da düşünün indirmiş, korumuş. Bakın sözde bu, sözde. Nerede? Yok. Bunu dediğinizde buna herkes güler arkadaşlar. Allah'a ortada muhafaza edemediği ama koruduğunu söylemiş olursunuz. Ya muhafaza edemiyor. Yani ortadan kaybettirebiliyorsun Allah'ın kitabını. Ya bir karar çıkıyor. Ya bu Kur'an-ı Kerim'i ortadan kaldıralım. Yapamazsın. İncil'i de yapamazsın. Tevrat'ı da yapamadılar. Kimse yapamaz. Değil ortadan kaldırmayı. Bir harf değiştiremez. Değişmemiş işte. Bakın biz buna şahitliğimizi yaptığımız çalışmalarla koyuyoruz. Ama siz hiç bizim baktığımız noktalara bakıp da Tevrat'ta, İncil'de gerçekten ya bak böyle geçiyor, şöyle geçiyor. Nasıl olur bu? Ya doğru olabilir mi? Gerçekten bir taraftan da mantıklı. Yani Allah Teala Tahrif edildiğini, tahrifi zaten Nebimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sağlığında bu tahrifi yapıyorlardı. Şimdi göstereceğim birazdan. Tahrif etmek, bozmak, koparmak, bağlantıyı ortadan kaldırmak. Yani bunları ancak Kur'an-ı Kerim'de bu metodu anladığınızda anlayacağınız bir şey. Metot var arkadaşlar. Tahrif kelimesini Arapça bakmak zorundasınız. Yani Arapça bilmek, Arapça konuşmak zorunda değilsiniz. Tahrif kelimesini yazacaksınız Google'da. Açık Kur'an, evet. Uğur Hocam'dan Allah razı olsun. Değerli kardeşimiz böyle bir fi sebilillah, yani elbette ki bu işlerin masrafları da vardır. Hepimizin de katkı sağlamamız gerekir diye düşünüyorum. Çok güzel bir program hazırlamış. Açık Kur'an'da giriyorsun. Değil mi? Tahrif kelimesini yazdınız. O ana ekranda o çıkan ayetin geçtiği hem Türkçesini de verdiği için tahrifi buldunuz. O kelimeyi tıklıyorsunuz arkadaşlar. O kelimenin geçtiği bütün ayetlere bakıyorsunuz. Tahrifin ne olduğunu Allah size anlatsın. Anlatmış. Tebdil kelimesi ne demektir? Bul, tıkla, inen çıkan ayetlerin şimdi bir kısmına bakalım. Bakalım tebdil ne demekmiş? Bakın şimdi. Ayetlere şöyle bir bakalım değerli kardeşlerim. Bakın. Yanlış yap Bakara suresi 59'da geçiyor. Bakara suresi 59'da mesela diyor ki daha önce bu şu şehre girin denmişti ya. Orada kendilerine söylenen sözü başka bir sözle değiştirdiler diyor. Bakın. Evet. Şunu açayım. Evet. Kardeşlerim bunu açmıştım ama elimdeydi. Karıştı. Tekrar size şunları bir listesini, evet, buldum. Şimdi bakın.
Mesela İbrahim Suresi 48. ayette diyor ki bütün bunlar ne zaman olacak? Yerin başka bir yere değiştiği, tebdil olduğu, tubeddel olduğu, bedel yani, bedaa yani alışveriş gibi alıyorsun, sen elindeki parayı veriyorsun, adam sana telefonunu veriyor, değil mi? Bir şeyi değiştiriyorsun yani. Şimdi yerin başka yere dönüştüğü, değiştiği, göklerin de değiştiği, dönüştüğü, tebdil olduğu gün bunlar olacak diyor. Bakın İbrahim Suresi 48. Bakar mısınız? Göklerin ve yerin tebdil edilmesi, tübeddele yapılmasından bahsediyor. Efendim başka mesela bakalım nerede geçiyor? Bakın sadece sen yüzünü dosdoğru bu dine, yani Allah'ın kitaplarında gösterdiği, anlattığı, ortaya koyduğu kitaplara iman, bütün nebilere verilenlere iman, ahirete iman, değil mi? Yani Allah'ın her türlü şeyin kaderini, ölçüsünü nasıl belirlediğini ama seçim hakkını nasıl bize verdiğini, yaptıklarımızla yaşadığımız ve karşılaştığımız bir süreç içerisinde imtihan ediliyoruz. Rum suresi 30, sen yüzünü dosdoğru bu dine, Allah'ın insanları yarattığı fıtrata çevir. Allah'ın yarattığının yerini tutacak, tebdil edeceğin, değiştirebileceğin bir şey yoktur. Bakın Allah'ın yarattığı şeyle yani bu tebdili kimse yapamaz diyor bir taraftan. Bakın tebdil meselesi bu şekilde, lütfen gösterdiğim yoldan gidin ve bu tebdil kelimesinin Allah-u Teala'nın göklerin yerin değişiminden, dönüşümünden bahsettiği yerlerde kullandığı, işte insanların yeniden değiştirmenin, yani yaratan biziz, onları değiştirme gücüne de biz sahibiz. Yani bambaşka şekilde hayal edebileceğimiz bir şekilde yaratacağını söylüyor. Yine orada tebdil etmekten bahsediyor. Kelimelerimi tebdil edemezsiniz diyor. Bakın kelimeler. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim kendi içerisinde tutarlı bir kitap olarak alıp Tevrat'ı İncil'i biz indirdik dediği noktada siz hala hayır değiştirmişler, sokuşturmuşlar, işte şunu yapamamışsın Allah'ım demiş oluyorsunuz. Tahrif etmek ise anlamı bozmak, kaydırmak, mecrasından uzaklaştırmak. İşte Bakara Suresi 75 ve 76'ya bakın. Gelip Allah'ın kelamını dinleyip kendi kitaplarıyla olan bağlantılarını kurup bunu aklettiklerini ama daha sonra yuharrifune ederler diyor. Tahrif ederler. Yani bu ilişkiyi koparırlar.
Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı pekala ki bekledikleri Nebi olduğunu anladılar ama ne yaptılar? Kabul etmediler o dinlemeye gelenler. Bakara Suresi 75'te. 76'da çıktığında Müslümanlar soruyor. Nasıl buldunuz? Amenna diyorlar. Biz de inanıp güvendik. İşte beklediğimiz Nebi bu. Ama gidiyorlar Medine'ye, tekrar diyelim gelmişler. Gidiyorlar. Hayır diyorlar, yok bu beklediğimiz Nebi bu değil ya. Bu böyle değişik bir şeyler söylüyor. Dur çıkar yakında, bekleyelim falan. Böyle tahrif bu. Yani ortada olan, metinde olan bir şeyi sen bir şekilde ortaya çıkartmıyorsun, söylemiyorsun. Çünkü ya buna uyacaksın ya Allah'ın kitaplarının birbirinden koparılamaz bir şekilde bağlantılı şekilde okuyacaksın. Bir bakacaksın ki yediğin helal haram saydığın şeyler bile aa diyorsun biz böyle biliyoruz, böyleymiş. Ya biz efendim meleket eymanihim, efendim işte köleler diye verdiğimiz şeyler ya da işte 3. evlilik, 4. evlilik diye verdiğimiz meseleler, yetemen nisa meseleleri, bunlar hepsi karışıyor. Tevrat'a, İncil'e bakmaya başladığınızda gerçek ortaya çıkıyor. Yani sizin oluşturduğunuz, verdiğiniz son sözler yanlış sözler olduğu ortaya çıkıyor. O yüzden Allah'ın kitaplarını artık şeksiz şüphesiz bir şekilde evzü besmele çekerek insan şeytanlarının oluşturduğu algılardan sıyrılarak tereddütsüz bir şekilde okuyun. 3-4 kere bitirin Tevrat'ı, İncil'i, Kur'an-ı Kerim'i ve lütfen takip edin, izleyin. Yani bizim buradaki çalışmalarımızda size sunuyoruz inşallah arkadaşlar. Allah Teala hepimizin yardımcısı olsun. Yoluna kabul ettiği, seçtiği, desteklediği, ruhunun üzerine koyduğu, gönlünün hoşnut olduğu, işte oğlum budur dediği, yani söz dinleyen. Biz bugün söz dinleyeceksek Allah'ın kitaplar arasında ayrım gözetmemeyi anlayacağız, öğreneceğiz, buna iman edeceğiz. Başka yolu yok. Selamlar.